Ve o sırada ben normal kirpime sürüyorum, geçiyorum. yirmi üç yaşında ben ve on yaşında Derin diye düşünüyorum.
Ama e, kaş tarağımı unuttum, bir de kirpik şeyimi unuttum.
Arkadaşlar ne yapacağız? Allah'ım ne büyük dertler, ne büyük... Ay, ne yapacağız? Sen nasıl yaşayacaksın ablacığım? Kaş tarağını unutmuş. Zaten, zaten Allah aşkına bakın şu ablasının hiç hiç yok. Hiç ablasının kaş tarağı yok. Ablacığım niye onu taşımadın yanında? Concealer. Bunu ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim acaba?
<laughs> Bir de tersleme desem var.
<laughs> Ama abla yani kapatıcıyla ne yapılır?
Ne yapabilirsin concealer'ı? Concealer'ı ne yapabilirsin? Ben şu an şoklar içinde açıyorum yani bu çantayı.
Onun içi çok şey oluyor.
Islatıp kullanmasını biliyorum. Ben bunu yeni öğrendim. Ben bunu yeni öğrendim. Kuru kullanıyordum. Hiç bilmiyorum.